Bugün trambolinden son çıkan kazanır oynuyoruz. Görmüş olduğunuz bu trambolinlerde durmadan zıplayarak birbirinden farklı challenge'lar yapacağız. Ve bu challenge'ları başarıp finalde rakibini eleyen kişi 20 bin liralık büyük ödülü kazanacak. E o zaman bu heyecanlı yarışma başlasın. Dostlarım yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an neden zıplıyoruz biliyor musunuz? Çünkü bugün trambolinden son çıkan kazanır. Evet dostlar, trambolinden son çıkan kazanır oynuyoruz. Birçok farklı challenge'ımız olacak, ödülümüz olacak, cezamız olacak ve tabii ki de dünyanın en iyi sunucusu Catalina bizlerle.
Evet, ilk etapa başlıyoruz. Hazır mısınız o zaman?
Hazırlık. Videoya beğeni.
Ben çok iyiyim.
Hello, darkness, my old friend.
Videoya beğeni. Ben niye duramıyorum burada? Hazırlık. Videoya beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu videoya sizlerden 30.000 beğeni gelirse trambolin kulesinde bir gün geçirme videosu yapıyoruz. Bu arada kazanırsanız arkadaşlar ödül 20.000 TL.
Biz hiç durmayacağız.
Hiç durmak yok. Duran kaybeder.
Ama bu kadar da zıplamak zorunda değilsiniz.
Tamam.
Azıcık şu.
Evet, bu da okey.
Çok kolay.
Buna da okey. Evet, ilk etapımıza başlıyoruz. Ne yapıyoruz sizce bu balonlar ne için?
Şişirmek için bence.
Evet, çok mantıklı.
Zıplarken balon mu şişireceğiz?
Evet, biraz zor bir etap.
Önce ben.
Önce 55 yaşındaki babayla bak ya.
Bir şey diyeceğim. Aynı anda yapmıyor mu?
Hayır, aynı anda başlıyor. Ben bir anlatayım.
Tamam.
Aynı anda başlıyorlar. Herkes şişirmeye başlıyor ama patlayana kadar şişirecekler. İlk önce patlatan kazanıyor. Ne kazanıyor? Hemen söylüyorum. 4 değil mi?
Silah işte silah.
Evet, bu silahımızla diğerkilere vurabilir. İçi dolu.
Vurunca ha düşürmeye çalışacağız.
Evet, dengeleri şaşacak böylece.
Bir kere babam komple kaybetti.
Düşen kay gidiyor mu?
Gidiyor. Eğer bu trambolinden inerseniz düşüyorsunuz. Mesela yanlışlıkla benim trambolime düşebilir.
İnerseniz tabii ki düşüyoruz.
Benim trambolime atıyorum düşebilir ama aşağı düşerse tamamen bitiyor.
İnerseniz düşüyorsunuz.
Hadi aşağı o zaman.
O yüzden düşmeyin. Veriyorum herkese.
Ver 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 ver.
Buyurun.
Benim başım dönmeye başladı.
Aa, pembe gel.
Benim de karnım ağrıyor. Şu an çok zor dostlarım.
Ve yeşil.
Burada ayakta durmak çok zor.
Peki süre var mı? Süre var mı? Yok.
Hayır, aynı anda başlıyor.
Balon patlayana kadar devam ediyoruz.
Önce işleyen mi?
Önce patlatan kazanıyor. Başlatıyorum.
Yapamayız ki öyle ya.
Burası bir şey.
3, 2, 1. Başlayın, şişirin. Şişirin. O çok iyi başladı. Çok iyi başladı.
Balon nasıl şişiriliyor ben bilmiyorum ki.
Çok iyi başladı. Nasıl bilmiyorsun ya? Bazıları zorluk çekiyor. Burada patlayacak gibi duruyor. Balonumuz patlayacak gibi duruyor. Biraz korkutucu ama. İyi, fena değil. Oo, kazanan belli bence bu arada. Kesinlikle belli. Alp çok kötü gidiyor çünkü yeşilde hiç umut yok gibi gözüküyor şu an. Mavi de yarışa dahil oldu ama pembe daha iyi. Pembe kesinlikle daha iyi, patlayacak şimdi. Patlamayan balon almışız sanırsam. Hiç olmuyor. Oha, ne kadar şişirdi. Ama patlamıyor işte.
Anam çok korktum bir an.
Oha!
İyi mi?
Oha! Kulağım yarıldı şu an var ya.
Oldu.
Kazandı ya.
Kulağım çınlıyor hala.
Kazandı abi, kazandı.
Benim mal.
O zaman buyurun bakalım.
<laughs> Bana osura osura.
Çekiyor muyuz? Nasıl yapıyoruz?
İşte ikimizden istediğin yere vurabiliyorsun. Bir de bunlar çok acıtıyor dostlarım. Felaket böyle sert mermiler.
Evet.
Ya biz çok yakınız ama.
Hangi? İkide de birden mi açacağız?
Evet.
Ama yavaş at ya. Düşersem çok kötü olur.
Biraz heyecanlanırım. Hadi bakalım.
Yap. Tamam artık, yeter artık ya.
Heh.
Vuracaksan. Vuramadı ki.
Vurmadım.
<laughs> Vuramadı.
Heh.
<laughs> Artistlik yaparken bir de vurabilirsen. <laughs>
Vurdu oğlum, acımadı mı?
Vuramadı.
Ama
Es
Hayır, yine vuramadı.
oraya gitti.
geçti.
Yine vuramadı. <laughs> Evet, yarışmacımız Babalo. Hala kimseyi...
Geri
Tek ayak, tek ayak, tamam sayılmıyor.
Geri doldurmayalım lütfen.
Hayır, tek ayak.
Mermileri geri doldurmayalım.
Hayır, mermi şarjörü bitene kadar mermi dolduruyor ya.
Ah! <laughs>
Vuramıyor beni, yok.
Vuruyorum, acımıyor. Şunu vuruyorum.
Bir şey oldu.
Hayır gelmiyor, değse acıyacak baba, sert onlar, değmiyor.
Değiyor lan.
Evet. Oo! Tamam, bana çok kötü yerden vurdun, yeter artık.
Ya.
Oh. Tamam yeter ya.
Geldi.
Ya Sunucu bir şey söyle artık. 500 kere mermi doldurdu ya.
Ah. Oğlum ben kazanmadım mı?
Ama daha var içinde.
İstediğimi daha vermem
Ay
İçinde daha var.
var.
dolduruyor ama dostlarım, siz de yorumlara yazın ya. Doldurmuyor mermileri ya.
Ah. Ah. Sen. <laughs>
Yine vuramadı. Hadi kaç mermi kaldı ya?
Değil mi?
Birer tane yedik.
Yok yok. Daha var.
Hadi hızlı hızlı hızlı, hadi hızlı. Yapacaksan yap artık ya. Tamam, bir tane daha yedi. Ya orada kafadan vursana baba. Bitti mi?
Yok.
Oo, ölme şimdi, ölme.
Bu ne, nasıl bir silah bu sınır?
Oh, tamam artık yeni şeye geçelim. Allah'ını seviyorsan yandı her yerimiz.
Tamam. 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 Diğer etaba geçelim. Etaptayız. Şu an herkes bir yorulmaya başladı.
Ben çok kötü.
Yorulma yüzdemiz kaç?
Benim göğsüm çok kötü şu an, %47 falan.
Ulan ben yaşlı başlı adamım ya.
Ben yarım gitti yani.
Benim soktuğum durumlara var. Yemin ediyorum şaklaman oldum sayenizde.
Varken su içme hakkımız var mı?
Yok maalesef.
Yok.
Ayrıca oruçluyuz herkes. Lütfen.
Tamam.
O yüzden
Hadi devam ya.
<laughs> devam ediyoruz. Tamam. İkinci etabı söylüyorum. En çok zıplayan kazanır.
Nasıl yani?
En çok, en ne kadar yükseğe sıçrayabiliyorsan kazanırsın.
En yükseğe mi? Ha, en yükseğe zıplayan kazanır. En çok değil. Tamam, nasıl yapıyoruz? O zaman direkt başlayalım mı?
Başlayın.
Ben bunu da iddialıyım bu arada. Hadi 3 başla.
Ayaklarımızı kaldırabiliyoruz.
Oo!
Bak Katerina izle, Katerina nasıl zıplıyorum Katerina.
Oha, Bora uçuyor.
Kazananı açıklayacağız şimdi ama ondan önce kazananın ne kazandığını açıklayalım.
Açıkla bakalım hadi.
Çok yoruldunuz.
Nasıl biz kazanmadık.
Ben her türlü kazandım bu arada.
Çok yoruldular.
Ben biliyorum kazandım.
Ben her yerimi sakatladım şu an, her yerimi.
Zıplayamadım.
O yüzden bir dakika boyunca kazanan kişi dinlenebilecek.
Çok yorulduk. Hadi çabuk söyle.
Bir dakika, zıplamayacağız mı?
Oha.
Oturabilirsin, zıplamayabilirsin.
Allah'ım lütfen ben kazanayım, yalvarırım
Ben
Size kalmış.
ya Rabbim.
kazandım.
Ben kazanmış olabilir
Hadi tamam Katerina açıkla, benim
Evet.
miyim acaba?
belim ağrıdı artık. Vallahi belim ağrıdı.
Benim hiç umudum yok bu sefer.
<laughs> Açıklıyorum o zaman. Evet.
Açıkla.
<laughs> Biraz oyun dışı kalmış bir kişi.
Aaaa, Babalo kaybetti.
Ah.
İki kişi arasındaydı olay.
Ben kazandım.
Alp kazanmış olabilir ya, ben zıplayamadım.
Ama çok açık bir Farkla kadrajdan yok olarak Boralo kazandı.
Yes! Allah'ım. Uzanıyorum değil mi 60 saniye?
Hayır hayır. Bir daha
Yatabilir miyim?
Benim değil mi abi?
daha. Yat, istediğin gibi yat.
Oh!
Ya.
Allah'ım. Oh! Sonunda ya, gerçekten bunu çok bekliyordum.
Yap keyfini ama bir dahaki etabı ben kazanacağım. Her türlü.
Yat yat dinlen, ben sana göstereceğim sonra.
Ben 60 saniye yatacağım şimdi dostlarım. Ona ceza yok mu ya?
Onlara ceza yok şu an. Zaten zıplıyorlar. Daha nasıl bir ceza olabilir yani?
Zaten zıplamak bir ceza bence.
Evet bu arada gerçekten çok yorucu dostlarım, yani ciddi anlamda aşırı yorucu bir şey böyle zıplamak.
Vallahi kalp.
Daha demin zıplarken belimi sakatladım en yükseğe zıplayayım derken. Hatta bak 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 şuraya bak, görüyor musunuz? Zıplarken herhalde kemiğim çıktı olabilir mi?
Aynen abi.
Hayır hayır, kemiğin falan çıkmadı, iyisin.
Bir dakika geçmedi mi ya?
İyi tamam.
Vallahi ya, kalbim duracak arası satayım.
<laughs> Siz hala zıplamaya devam edeceksiniz bu
Ne
Ama
arada.
kadar süremiz var?
Şu an 34. saniyeden. <laughs>
30 daha 30 saniyem daha var. Arkadaşlar nasıl gidiyor zıplama serüveniniz?
çok güzel.
Güzel mi?
Ayaklarım bana kalpten giderse.
Biraz kilo verir dostlarım ya. Babam da biraz kilo verir yani.
Hayır öyle değil.
Ne olur ki biraz zıplasa.
Kalpten gidersen ben sana göstereceğim.
Son 5 saniyen.
4.
4, 3, 2, 1, devam.
Ah be. İyiydi lan.
Zıpla, zıpla, devam, devam.
Devam, devam. O zaman sıradaki challenge'a geçelim. Ben hepsini kazanacağım dostlarım. 20 bin lira yine ben geçen hafta videosunu ben kazandım.
Evet.
Yine ben kazanacağım.
Diğer etaba geçiyoruz. Diğer etabımıza hoş geldiniz. Bu etapta ne yapıyoruz? Elimizde bir, alabilir miyim?
Al.
Bir topumuz var ve burayı da alalım. Labutlarımız var. Bunları ne yapacağız? Hepsini herkes tek bir topla devirmeye çalışacak. En çok deviren kişi bu etabı kazanacak ve ne elde edecek? Ödülümüz bu su silahı. Diğer iki arkadaşını kim kazanırsa ıslatabilecek yani.
Her türlü kazanacağım.
İnşallah ben vururum bu sefer.
Şimdi deneme hakkımız yok, direkt başlıyoruz.
Direkt başlıyoruz.
Herkes bu arada ortadan vuracak dostlarım. Bu trambolinden vuracak. Görmüş olduğunuz gibi burada labutlarımız var. Bowling oynadınız mı arkadaşlar? Hiç bowling oynadınız mı? Bowling.
Ben oynadım.
Oynayın tabii ki.
Ben zaten komandoydum eskiden.
Oynamayan olur mu?
<laughs> Her videoda komando oluyor. Ben hiç hayatımda bowling oynamadım. Ve bugün ilk defa bowling toplarını bu elimdeki görmüş olduğunuz küçük topla vurmaya çalışacağım. Bakın böyle parmak yeri de var. Parmak yerine sokma zorunluluğu yok değil mi?
İstediğin gibi, istediğin gibi atabilirsin.
O zaman ilk ben başlıyorum. Hadi bakalım.
Evet, zıplarken atacaksın. Duramazsın.
Ama durmuyor muyum?
Hayır.
Aa bak bunu
Durmak yok, ne durması?
Ama minimal zıplayabilirsin tabii ki.
bilmiyordum. Minimal zıplayacağım o zaman. Geliyor, geliyor, geliyor. Ah be, iki tane kaldı ya.
1, 2, 3, 4.
Güzel vurdu.
4 labutumuzu devirdi ve şu an skoru 4. Diğer kişiye geçiyoruz. Diğer kişiye geçiyoruz. Evet.
Başlıyor musun?
Hadi bakalım.
Kanka sana güveniyorum. Bu yarışmayı bari bu etabı sen kazan ya.
Komando, komando atar.
Bugün şu Baboli'ye bir şey kazandırmayalım. Atıyor. Yarışmacımız Alp geliyor. Alp geliyor.
Çok iyi vurdu komando.
Komando.
Komando, komando.
Komando.
Olsun, olsun.
Kazanan belli oldu, komando kazandı.
Evet. Alp'in skoru 0. Evet. Diğer yarışmacımızdayız. 4'ü geçersen yeterli.
Onlar arkadan avlarlar.
Yes, kazandım lan, yine kazandım. Yine kazandım, yine kazandım, yine kazandım. Her etabında nasıl kazanabilirim? Bu nasıl
Allah kahretsin.
Bura her şeyi kazanıyor ya.
bir intro olabilir ya? Aa, ben bu konuda hiç kendime güvenmiyordum. Hiç bowling bile oynamadım ama kazandım.
Ama şimdi olmadı ki bu iş.
Evet, şimdi geliyor. Buyurunuz.
Bir şey diyeceğim, ocağın acıtıyor mu?
Bakacağız, bilmiyorum. Şimdi ben ne yapıyorum? Zıplamayabilir miyim?
Hayır bak şimdi önce her iki kişiye de yetecek suyumuz var. O yüzden sadece bir kişiyle çalış, sonra diğer kişiye geçebilirsin.
Hocam bu su... Şey diyeceğim, kimle başlayayım?
Ben de başlama.
İstediğin.
Kimle başlayayım?
İstediğin kişiyle başla.
Benle başla ben.
Oh, gitti.
Abi düşürdüm! Düşürdüm! Düşürdüm oğlum, tek ayağa düştü ya.
Ama yeter bu sefer yeter. Ama en çok ben ıslattım oğlum ya.
Bitene kadar, bitene kadar. Ben biraz susamıştım, atsana. Bitti ya. Babam çok ıslandı, babam da çok ıslandı.
Diğer etapımıza geçtik. Bu etap aslında kolay bir etap ama herkesin pestil çıktı, o yüzden bir tık zorlayabilir. Kısacası çok kolay. Bir dakika içinde trambolinden tramboline en çok zıplayan kişi kazanacak. Bu kadar.
Ben eski uzun atlamacı.
Sen eskiden komando değil miydin?
Ama uzun atlama da var ha.
Şimdi bir dakika, kameraman çekmiş trambolinleri. Bu trambolinlerden tek tek zıplayacak mıyız?
Evet, yani arasında gidecek herkes. 1, 2, 3, 4 diye sayacağız. 60 saniyede en çok yapan kişi kazanacak.
İlk kim başlıyor? Ben başlayayım.
İlk sen başla.
Tamam, hemen yok ediyorum dostlarım bunları.
İlk yarışmacımız Boralo. Başlatıyorum bir dakikanı.
Tamam, bir dakika boyunca üçlüye zıplayacağım. Hepsi tek zıplama hakkı mı var?
Evet, 1, 2, 3. Hepsi bir sayılacak.
Tamam hadi.
Ben sayacağım. Sen de yüksek sesle sayabilirsin.
Tamam okey.
Başlattım. 1,
2, 3, 4, 5, 6,
5, 6. Son 10 saniye içine gireceğiz şimdi ve girdik. Kaçtasın?
37.
38. Yuh, nasıl yaptım bunu? 4, 3, 2, 1, dur.
Ah!
Kaç yaptın?
Saymadım bilmiyorum. Kameradan bak nasıl sayayım. Çok zor.
Yoruldu.
Çok kötü oldum. Beni hayatta geçemezsiniz.
Boralo 43 yaptı. Şu an ikinci yarışmacımızdayız. Yapabilir misin sence?
Bilmiyorum, bakacağız artık.
Başlatıyorum süreni o zaman. 1, 2, başla.
1,
1, 2, 3, 5,
2, 9.
41, bitti. Çok yakındı ama, çok yakındı.
Ah.
<laughs>
O eski halimden eser yok şimdi. Çok yorucu.
Ben şu an dostlarım bu arada hemen bir şey yakaladım. Tamam bak bunu yakalamadım belki ama kamerada şu an ekranda görüyorsunuz. Baba ne böyle yaptı. 41, 42, 43 böyle bir şey var mı?
Tamam, biraz sakin olur musun? Bu kadar hırs varsa. Bak şimdi.
Böyle bir şey yok. Belki Alp kazanacak.
Zaten kazanan kişi sensin.
Çek Babalo'yu. Babalo yanlış yaptı.
Hayır, zıpladım mı zıpladım. Zıpladım. Oradan oraya zıplama nasıl geçeceğim?
Hayır bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum dostlarım bak. Bana eminim ki siz bana hak vereceksiniz. Bak şu.
Çamura yat.
Bu yok, böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey var mı?
Tamam, zaten senden fazla yapmadı şu an. İtiraz etmenin hiçbir anlamı yok.
Alp atıyorum, Alp atıyorum 40 yaptı. Ne olacak?
Kazanan kişi sensin.
Doğru. <laughs>
Üçüncü Yarışmacımız Alp'te sıra.
Kazanacak olan kişi.
Yani 40'ı geçerse bakalım göreceğiz. Başlıyoruz o zaman.
40'ı geçersen finale Bora'yla mı kalır?
Final yok bunda. Senin Bora'yı geçmen gerekiyor şu an.
Anladım. Tamam, başlayayım mı?
Bora'yı geçmezsen bitiyor.
Tamam.
Başlatıyorum. 3, 2, 1, 1, 2, 3, düşmeyelim.
Çok kayıyor.
4, 39, 40, 41, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye.
43.
Bitti. 44 mü? İtiraz etmeye hazırlanan biri var orada, görüyorum şu an.
Dostlarım gördünüz, aynı şeyi Alp de yapmadıysa ben de bir şey bilmiyorum, yorumlara yazın. Çek Alp'i.
Daha zor.
Abi böyle bir şey var mı bak şu ne ya? 41. Ben eşek miyim böyle zıpladım ya? Ben böyle zıpladım dostlarım, zıplamak değil mi? Ama zıplamak mı, karşı tramboline geçmek mi?
Bir şey soracağım. Zıpla.
Bak.
Bizim gibi zıpla.
Tamam bak sen çıksana bak. İzle şimdi nasıl zıplıyorum. Çık be. 1 2 3 4. Böyle şey mi var ya? 5 1 2
Normal zıpla. 1, 2, 3. 3. Hız farkı ben göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun ya?
Ben hız farkı göremiyorum.
Oo! Jüri sen bir şeyler söylemen lazım burada. Ben burada çirkeflik de yapmıyorum. Hakkımı savunuyorum. Ben eşek gibi zıpladım. Babana da aynı şeyi yaptı. Alp da aynı şeyi yaptı. Ben bunu savunur, bunu söylerim. Ben bunu söylüyorum.
Tüm görüntüleri inceledik ve kazanan bir kişimiz var.
Ben oldum artık ya.
Ben kabul etmiyorum.
Ben bütün itirazlarımı yaptım. Beni anladıklarını düşünüyorum insanların.
Çamura yaptı kef.
Biz
Ne çamur yaptın?
Çamura yaptı.
itirazları inceledik. Bütün her şeye baktık. Alp nasıl sıçradı, ne kadar yaptı? Babalo ne kadar sıçradı, ne kadar yaptı ve boralo bunları nasıl yaptı?
Doğru sıçradı.
Her şeyi kontrol ettik ve kazanan kişi boralo. Yine
Ya nasıl olur ya? Yeter artık ya.
Ama ben kabul etmiyorum. Adam 44 yaptı.
Ben 44 yaptım.
Ama bak şu an ekranda, bak ekranda görüyorsunuz.
Tamam, ben sıçradım. Anladım.
Sen söyle, ben de şey yapıyorum.
tek adımla sıçradı. Öyle yapılmaması gerekiyordu. Bunu ilk başta konuşmuştuk. Çift ayak şeklinde zıplaması gerekiyordu ama maalesef onu yapmadığı için Alp kazanan kişimiz boralo.
Ama bizi uyarmadınız ki.
Hep kendinizi yontuyorsunuz. Bizi iyice sıçrattınız, sıçrattınız, sonra sıçradık.
Vallahi bak burada hata Katerina sende, moderatörde.
<laughs>
Sen bunu orada uyarman gerekiyor yarışmacıyı. Orada ben arkadan görüyorum ama sen uyarmıyorsun ve bu insanların hakkına girdin.
Evet. Hep Katarina'nın suçu. Hep Katarina'nın suçu.
Eğer sen o insanları uyarsaydın o insanlar doğru zıplardı.
Hep Katarina'nın suçu. Katarina yaptı.
Doğru zıplardı ve sen onu şey yapmadın.
Sakin olur musunuz be?
Hep.
Bu yarışmayı ben sunuyorum. O yüzden benim tarafımda olmanız daha iyi sizin açınızdan, bunu söyleyeyim.
Tehdit mi ediyorsun?
Ben kazandım ya şimdi, ben ne yapayım?
Tehdit ediyorum. Açık açık
Ödülüm.
Katarina bizi
tehdit ediyorum.
Tehdit mi?
tehdit etti.
Durun.
Katarina tehdit etti bizi.
Ödülüm ne benim, ödülüm ne?
Ödülün yok senin. Ama diğer iki kişi arasında bir eleme etabı yapıyoruz.
Artık zıplamak istemiyorum.
Geçelim. Eleme etabına geldik. Hazır mısınız?
Hazırız.
Elimize su verildi ama ben çok ne olacak yani?
İçecek miyiz biz ama oruçluyuz.
Hayır, hayır, hayır. İçmek falan yok.
İçemiyoruz.
Her şeyi anlatıyorum sıra sıra.
Gargara mı yapacağız?
Şimdi elinizdeki bardaktan su eksiltmemeye çalışıyorsunuz. Zıpladığınız süre boyunca bir dakika sıçrayacaksınız. Ama yavaş başlayıp sonra ben size hızlan deyince daha hızlı bir şekilde yükseğe sıçramanız gerekiyor.
Kimin suyu çok kalmışsa kazanacak.
Evet.
Tamam, anladım.
Çok sakat.
Anladınız mı? O zaman başlatıyorum süreyi.
Evet.
Başlat.
Başlattım.
Nasıl
Dökülmeye başladı bile. Evet.
İki elle tutacağız, tek elle tutacağız.
İki elle tutun.
Tek elle tutuyorum. Hadi.
Biraz daha fazla sıçrayabilirsiniz. Sıçramanız lazım. <laughs> Alp'inki iyice gidiyor. Daha fazla Alp, biraz daha fazla sıçraman lazım. Ayakların ayrılsın şu trambolinden Alp.
Aha.
Evet, evet, evet. Daha fazla.
Yeter be!
Sinirlerim bozuldu. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Hiç dökmemiş ya.
Ben kazandım.
Tamam dur bir bakalım bir. Oha dostlarım şuraya bakın, hiçbir şey dökmemiş ki.
Nasıl bu kadar yapabildin ya?
Aynı fervare amortisörü var. Fervare.
O zaman diğer etaba geçen kişimiz belli.
Ve elenen
Alp maalesef ki elendi.
Alp, son sözlerini alalım. Duygusal bir an şu anda. Alp Survivor'a veda etti.
Gerçekten yeter. Hep eğleniyorum. Artık eğlenmek istemiyorum.
Komando, komando.
Komando, ko.
Komando, komando.
Evet, şu an diğer etabımıza geçtik. Bir kişi eksildik maalesef. Alp gitti. Yarışmamızdan elendi. İki kişi kaldı. Ne düşünüyorsunuz?
Artık bitmek üzereyiz. Pilimiz tükendi. Bu lanet yarışmayı bitirip kazanıp ödülümü alıp içeriye gidip yatmak istiyorum. Tek istediğim şey bu.
Ben de kusacağım neredeyse, zıplamaktan bütün organlarım yer değiştirdi.
Evet, kimse kusmadan o zaman biz diğer etaba geçelim.
Yeter.
Ben anlatıyorum size. Oturun bir önce. Oturun lütfen, oturun.
Oturuyor muyuz? Ah!
Oturun, oturun.
Anladım.
Allah şükürler olsun ya.
Oh be.
Çok azıcık ben anlatırken dinlenebilirsiniz. Oturarak kalçanız üzerinde kalçanızın trambolinden ayrılması şartıyla zıplayacaksınız.
O ne be?
En çok zıplayan kişi, aynen ayrıldığını göreceğim.
Böyle mi?
Evet. <laughs> Örnek budur. Evet. En çok zıplayan kişi kazanacak.
Ne kadar çok zıplayacak?
Kaybeden kişi bir dakikada ne kadar
Ne kadar zıplayacak?
60 saniyede ne kadar zıpladığımız önemli.
Evet.
Peki kaybeden, az zıplayan ne yapıyor?
Az zıplayan kişi de şunu yapıyor. Eleme etabına gidecek. Yani uzun atlama yapacağız. Yapamazsa maalesef ki eleniyor. Kazananımız tek kişi kalacak. Ama eğer olur ki kazanırsa da, yaparsa yani uzun atlamayı, ödülümüz ikiye bölünüyor.
Ha.
Oo, güzelmiş o.
Tamam o zaman şunu bir yapalım. Aynı anda mı yapıyoruz?
Aynı anda yapıyorsunuz. Ben başlatacağım.
O zaman sayman lazım. Bak o zaman şöyle, tutunmak yok. Tutunursan çok kolay çünkü.
Tutunmak yok. Asla tutunmak yok.
Tutunmak yok. Ayakların havada olacak ve popon havadan kalkması lazım.
Evet.
Böyle mi? Böyle.
<laughs> Aynen.
Evet. Oo, yandık.
Onları düzgün sayman lazım Catalina.
Ama Bora avantajı ki Bora'nın kilosuyla benimki bir mi? Yani.
Ama onun kuvvetiyle senin kuvvetin bir mi o zaman?
Ayrıca benim dengemle senin dengen, bu denge işi, kuvvet değil.
Tabii tabii.
Bak denge.
Tamam o zaman. Evet. Şimdi yormayalım kendimizi.
Tamam.
Başlatıyorum o zaman.
Başla.
3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 başlayın. Düşmek yok, düşmek yok, düşmek yok. <laughs>
Oh, ben de oh, elim gitti. Aa, elim tuttu, elim tuttu. Ben kabul etmem.
Onları saymayacağız, onları saymayacağız.
Ama kalkıp saymıyor şu an.
Bütün her şeyi izleyeceğiz baştan sona. Ona göre doğru zıplayın. 20 saniye geride kaldı, evet. Ayaklar değmeyecek hiçbir yere, ayaklar değmiyor. Ellerle almayalım lütfen. 30 saniye geçti.
Bu ne zamanmış be?
Doğru yapın. Önemli olan bu. Fazla yapmak önemli değil. Doğru ve fazla yapmak önemli.
Yeter, ben kesildim, ben bırakıyorum.
Emin misin? Bak 10 saniyen daha var.
Evet. Ha, o saat sonra devam ediyor.
Olmaz, sayılmaz bu. Tamam, yapıyorsun, yapıyorsun. 5, 4, 3, 2, eli koydun gördün. 1, bitti. Bitti.
Bir şey diyeceğim. Çok hata yaptık belki ama bu yaptığımız en zor şeydi.
Birazcık yoruldular, normal.
Şimdi görüntüleri incelemen lazım.
Ben her şeyi halledeceğim. Her şeyi izleyeceğiz ve teker teker sayacağız. Sonuça geliyorum. Bütün görüntüleri baştan sona inceledik ve 10.000 lirayı garantileyen kişi şu an için Boralo.
Yeter. Bitsin bu eziyet.
Alkış alalım. Alkış.
Oh.
Görüntüleri güzel izlediniz mi?
Her yıl gibi çamura yatıyor.
Ama doğru bu arada ya, ben şimdi yani o 10 bin lirayı garantiledi mi?
Gene çamura yatıyor. Bak demin de çamura yattı.
Evet, çünkü sen eğer uzun atlamayı yapabilirsen geriye kalanı alırsın.
Geriye kalan 10 bin lira ne olacak?
Yapamazsan bütün ödül onun.
20 bin benim.
Dostlarım bu kadar buraya kadar geldim. Tek tek bütün oyunları kazandım. Robotları devirdim.
Ulan.
Oradan oraya sıçradım. Kafam tavana değdi, zıpladım falan. Buradan para almadan gitmeyeceğim.
Bakalım göreceğiz yapabilirsen.
Beni uzun atlamaya götür Catalina.
Tamam.
O uzun atlamayı yapacağım. Gerekirse kafamı gözümü de kıracağım.
Onu yapmayalım lütfen. Kırma bir yerini.
O 10 bin lirayı alacağım dostlarım. Siz de videoya beğeni bırakın. Moral olarak bana şu anda bir beğeni bırakırsanız ve abone olursanız, yorumlara da 111 85 981 77 yazarsanız kalpleyeceğim yorumlarınızı da. Hadi gidelim artık final turuna.
Girelim. Evet, uzun atlama yerimizi ayarladık. Hemen mesafeleri gösterelim. Şöyle yapması gerekiyor. Tam olarak bulunduğu yerden koşacak. Buraya sıçrayacak ve bu trambolin üstünde durmaya çalışacak. Eğer üstünde duramazsa eleniyor. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım.
Ne kadar istediğim kadar gerinebiliyor muyum?
Gelin, istediğin kadar gelin.
10 bin lira için geliyorum.
Ağlama. Ağlama.
Ve kral geliyor. Ve kral geldi.
Kazananımız var. Gel, gel, üzülme.
Hak mı bu? Adalet mi bu? Ben boşuna mı kazandım o yarışmaları?
Kral geldi.
Kazananımız 20.000 liranın sahibi Babalo.
Kral burada. Hadi naş. Anca gidersin. Ay.